Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Yarın başlayacak olan bim 30 Nisan Salı kataloğunu inceliyoruz. Videoya başlamadan önce, marketlerin resmi kataloglarından gerçek ürünleri sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak güncel kataloglardan haberdar olabilirsiniz. İlk sırada, Pekfood 350 gram üçgen mantı, 59,50 Türk Lirası. Pınar, 1 litre yağlı süt, 21 lira. Sek 1 litre yağlı süt, 32,50 Türk Lirası. Akto dondurma çeşitleri, 90 lira. Peysan 600 gram yarım yağlı süzme peynir, 79 lira. Hasata 1 kg bulgur çeşitleri, 26 lira. İçim 250 ml kefir çeşitleri, 17,50 Türk Lirası. Binvezir 1500 gram tam yağlı yoğurt, 49,50 Türk Lirası. Banvit 1000 gram piliç salam, 49,50 Türk Lirası. İçim 180 gram labne çeşitleri, 29,50 Türk Lirası. Teksüt 200 gram yöresel dilgörgü çeçil peyniri, 59,50 Türk Lirası. İçim 200 ml krema çeşitleri, 23,50 Türk Lirası. Banvit 1000 gram piliç kasap köfte, 99 lira. Patates, 2,5 kilogram, 99,50 Türk Lirası. Namet 500 gram dana kangal sucuk, 175 lira. Pınar 1 litre Ege'den organik süt, 37,50 Türk Lirası. İçim 5 kg yarım yağlı yoğurt, 139 lira. Filiz 350 gram yumurtalı bukle makarna, 19 lira. Sek 1 litre naneli ayran, 26,50 lira. Gurvita sade ilikli kemik suyu, 39,50 Türk Lirası. Ülker tereyağı margarin paket, 57,50 Türk Lirası. Teksüt 1000 gram tam yağlı taze kaşar peyniri, 219 lira. Aknaz 1000 gram yarım yağlı dilimli tost peyniri, 189 lira. Namet 300 gram soslu döner, 99,50 Türk Lirası. Haribo 250 gram yumuşak şeker, 27,50 Türk Lirası. Ozmo çikolatalı drej, 27,50 Türk Lirası. Ozmo sütlü kremalı kornet, 45 lira. Ozmo 30 gram beyaz çikolata figürlü sütlü çikolata, 14,50 Türk Lirası. Nutbari 340 gram yer fıstığı ezmesi, 49,50 Türk Lirası. İti Krav 50 gram pizza çeşnili çubuk kraker, 7 lira. Biskolata Nirvana 100 gram bitter çikolata kaplı gofret, 24,50 Türk Lirası. Ülker Biskrem 150 gram kakaolu kremalı bisküvi, 15 lira. Ülker Olala 162 gram frambuaz soslu mini sufle, 29,50 Türk Lirası.
Nutimak Ekstra fındık parçacıklı gofret, 39 lira. Lupo beyaz çikolata kaplamalı kek, 37,50 Türk Lirası. Biskolata Nirvana 100 gram çikolata kaplı gofret, 24,50 Türk Lirası. Nutmaster 720 gram kakaolu fındık kreması, 57,50 Türk Lirası. Lupo 182 gram çikolata kaplamalı vişne jöleli kek, 37,50 Türk Lirası. Ülker 114 gram çilek aromalı gofret, 17,50 Türk Lirası. Biskolata Pi 100 gram beyaz çikolata kaplamalı kek, 24,50 Türk Lirası. Ozmokul 30 gram sütlü ballı çilek kreme dolgulu kek, 6 lira. Ülker 150 gram hanımeller asorti kurabiye, 17,50 Türk Lirası. BİM 30 Nisan bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.